Selam herkese. Metin Yayınları'nın AYT Matematik kitabından, soru bankasından bir ikinci dereceden denklem sorusu. Şimdi ikinci dereceden bir denklem sorusuyla karşılaştığınızda zaten yapacağınız şeyler bellidir. Kökler toplamı, kökler çarpımı ya da delta ile ilgili, diskriminantla ilgili bir işlem yapacaksınız. Burada da bize köklerinden biri verildiğine göre ben kökler toplamı ya da çarpımını kullanmayı düşünürüm. Çarpımını kullanacağım. Neden? Çünkü verilen kökün biriyle kökler çarpımında elde edeceğim şu hani c bölü a'yı kullanıyoruz ya, onun birbirinin ters işaretlisi olduğunu görüyorum. Dolayısıyla ben x1 çarpı x2 kökler çarpımı c bölü a'dan 2q eksi p olduğunu görürüm. Kökün bir tanesi de x1'i de p eksi 2q olarak alırsanız bu durumda diğer kökünüzün eksi 1 olduğunu görürsünüz. Şimdi kök eksi 1 ise bu denklemi sağlar mı? Sağlar. O zaman bu denklemde x gördüğüm yere ne yazacağım? Eksi 1 yazacağım. Yazıyorum. Eksi 1'in karesi. Eksi 1 ile çarpıyorum. Eksi p artı 3 artı 2q eksi p eşittir 0. Dolayısıyla 4 eksi 2p artı 2q eşittir 0. Şunları diğer tarafa attığınızda 2p eksi 2q'yu bulursunuz. Buradan da p eksi q'nun 2 olduğunu görürsünüz.